Arkadaşlar merhaba. Çocukluğumdan beri toprakla uğraşmayı, bir şeyler üretmeyi, ürettiklerimi paylaşmayı çok seviyorum. Bunun için de bir sürü okuyorum, videolar izliyorum, araştırıyorum, bazılarını uyguluyorum, üretiyorum. E, yaptıklarımı, e, tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum ve heyecanımı ortak etmek istiyorum. Sonunda da e, bir kişi de örnek alıp bir fide yetiştirip oradan bir tane sebze meyve yiyebilirse ne mutlu bana. Bunun için internetten tohumlar sipariş ettim. Beykoz Doğal Fide diye e, bir sayfa var. Kendi üretimleri yapıyor. İşte üç burun köy biberi en çok sevdiğim, Ayşe kadın fasulyesi, e, kapya biber, patlıcan, kabak, domates, çeri domates, pembe domates. Bunları da sipariş ettim, toprak aldım. Ve bunun için bir saksıya ihtiyacım vardı. E, şu saksının bile tanesi e, beş altı T L arasında. Fakat çiçekçilerde çıkma oluyor. Gittim ondan aldım. elli kuruş tanesi. on lira verdim. yirmi tane saksı aldım. Bunları güzelce yıkadım, dezenfekte ettim. Şimdi toprak doldurup tohumları bunlara ekeceğim. Bu işi evde yapacaksanız hanımdan fırça yememek için büyük bir tepsi kullanabilirsiniz. Ben öyle yaptım, size tavsiye ederim. Toprağımızı döküp saksıları doldurarak başlayalım. Bu normal bir bahçe toprağı değil arkadaşlar. Özel bir toprak. Fide yetiştirilmek için özel hazırlanıyor. İçerisinde torf var, perlit var, vermikülit var ve solucan gübresi var. Normal bir toprakla, bahçe toprağıyla fide yetiştirmeniz çok zor. Yaparsınız da e, fidelerin çoğu, tohumların çoğu fire verir. Bu şekilde verim almayı ümit ediyoruz. Sonuçlarını ben de sizinle birlikte merak ediyorum. Özel fide toprağımızı saksılara doldurarak başlıyoruz. Her gün balkonumuza gelen kumru gene geldi. Onun rızkı olan bir avuç bulguru verelim. Gel oğlum gel.
Biraz üzerine bastırıp sertleştiriyoruz. Çok değil, hafif. Saksıların şu seviyesi toprak seviyesidir. Oraya kadar bastırıyoruz. Tohum ekimine geçiyoruz. Her saksıya on beş yirmi tane tohum ekeceğiz. Sivri biberlerden başlıyorum. Çok fazla yan yana gelmemesi için biraz ayrıştırıyoruz şöyle ufak ufak. Sivri biberler tamamdır. Bodur çeriler. Bunun çok verimli ve çok lezzetli olduğu söyleniyor. Sadece iki kök balkonunuzda iki saksı yetiştirseniz bir aile yeter deniyor. Bakalım göreceğiz. Öyle mi değil mi? Tohumlardan bazıları yapışmış, bunları ayrıştırıyoruz. Asma salkım domates. Bundan da şöyle on beş yirmi tane kadar koyuyoruz. Tohum gelecekte altından daha fazla para edecek. Zaten şu anda bile bir kilo kaliteli domates tohumu bir kilo altına eşdeğer durumda. Çengelköy salatalıklarımızı dikiyoruz. Çılgın salkım pembe diye bir domates var. Onu dikiyorum. Üç burun köy biberi. Biberin en lezzetlisi budur arkadaşlar. Kapak topraklarını şöyle üzerine döküyoruz hafifçe. Üzerine örtülecek toprak miktarı tohumun boyunun iki katı kadar olması yeterli. Fazla örterseniz çıkamayabilir. Toprağın şu kalitede olması gerekiyor. Böyle sıkıyorsunuz. Sıkınca hafiften toprak olacak ama kolay dağılabilecek. Şöyle üzerlerine hafiften dokunduralım.
Şimdi tüm saksılara neler diktiğimi yazacağım ki sonra viyolleri alırken ve toprağa ekerken nereye ne dikeceğimi bileyim. Dikerken de önemli. Çok su sevenle az su sevenleri yan yana dikmemek lazım. Oturak domates. Bu nedir? Kabak. Çeri. Tohumları özenle yerleştirdik. Suyu biraz dikkat ederek döküyoruz ki tohumlar dağılmasın. Sulama işlemi tamam. Şimdi bunların nemli ve sıcak bir yerde kalması gerekiyor. Üzerine siyah çöp torbası örteceğim. Çöp torbası kalmamış. Onu alana kadar bu şekilde bir tepsiyle kapatayım. Yarın çöp torbasını koyacağım. Hadi bakalım rastgele.